Evet, Fluence'ın orijinal gündüz ledlerini takıyoruz. Orijinal olarak takıyoruz. Bir montajını yaptım. Buranın montajını yaptım. Hat çekiliyor şimdi. Tamamen beyinden alınacak. UPC beyninden, yani orijinal olacak. Araba çalıştığı zaman sönecek. Araba çalıştığı zaman yanacak. Araba stop ettiği zaman sönecek. Farları açınca kısılacak ayarı. Orijinal fabrikanın taktığı şekilde olacak. Stop et arabayı. Ve gördüğünüz gibi söndü. Kontağı kapat. Araba çalışıyor ve gündüz ledlerimiz de uzaktan çok daha belirgin. Kamerada görünmüyor ama uzaktan çok daha belirgin ve orijinal yerine orijinal ledlerini taktık.